Merhaba arkadaşlar, merhaba YouTube. Ben Ali, yanımda babam Erol. Kendi ürettiğimiz karavanımızla on yıllık tecrübe ve deneyimlerimizi sizlere paylaşacağımız video serimize Kızılcahamam'ın Hollywood yazısının önünde başlıyoruz. Herkese iyi seyirler dileriz.
İyi seyirler.
Baba adam nereden atacağım?
Devam et, devam et. Gel, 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 gel. Devam et. Devam et, gel. Devam et. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel, devam et, gel. Tamam. Tamam.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Işık Dağı'nın yamaçlarındayız.
Burası bizim kendi memleketimiz. Köyümüz dağın öbür tarafında. Bu bölge tamamen çam ormanlarıyla kaplı. Alt tarafta meşe ormanları ve Karagöl de var. Bu güzel doğayı YouTube izleyicileriyle paylaşmak istedik.
Şimdi çadırımızı açacağız. Araçüstü çadırımızı ve tentemizi. Kurulumumuzu gerçekleştireceğiz.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün burada olmamızın sebebi karavan sektöründe on yıla yakın bir süre, beş yılı hazırlık, beş yılı üretim olmak üzere faaliyet göstermemiz. Bu faaliyetleri sonlandırdıktan sonra edindiğimiz tecrübeler, karavan sektöründe yaşadıklarımızı sizinle paylaşma ihtiyacı duyduk.
Evet, aslında bu bizim yani biraz da kendimizi tutamamamızla alakalı. Yani girişim, girişimcilik duygusu ikimizde de var.
Var.
Ve hani bu kadar şey yaşanmışken, bu sektöre bu kadar emek vermişken, yasal mevzuatlarından başlayıp işte çadırından, karavanına kadar bütün sektörlerdeki bilgi birikimlerimizi YouTube'a aktarma ihtiyacı duyduk.
Evet. Aktarma. Bunu yaparken de hani bir odada ya da evin bir köşesinde değil, doğanın içinde olmanın daha uygun olacağını düşündük. Hayalimizde hep Ali ile beraber daha önce de kampa gitmiştik. Hem yeniden kampa gidelim, kamp ortamında bunu anlatalım diye bir karar aldık.
Evet, hem de evet, hem de en sevdiğimiz yerlerden biri yani. Mem- Memleketimiz Kızılcahamam'a geldik.
Evet, e, Kızılcahamam. Bu arada bu bölgede şu anda hava soğuk ama bizim sıcaklığımız ortamı ısıtıyor, öyle söyleyeyim.
<laughs> Aynen.
Güzel bir ortam.
Yani tahmin ettiğimizden daha güzel oldu. Daha tedirgindik aslında çünkü çok soğuk olur diye. Daha önce bu kadar soğukta gelmedik.
Yok, daha önce bu kadar soğukta gelmedik.
Isıtıcımız da yokken, yani ısıtıcı varken problem olmuyor ama şu an karavanımızda ısıtıcı bulunmadığından kaynaklı aynen.
Evet. Bulunmadığından şey, burada benim açımdan iki tane oğlum var. Bir oğlum da karavanım. Hem Ali hem karavanımla burada olmak bana ayrı bir mutluluk veriyor. Ayrı duygular içindeyim, öyle söyleyeyim. Ali'nin de aynı duyguları paylaştığına inanıyorum.
Tabii yani biz zamana kadar, bir de benim çok gençlik yıllarımda aslında on yedi yaşında, yani baktığım zaman on sene öncesi benim on yedi yaşıma denk geliyor ve on yıldır şu atmosferi yakalayabilmek için çabaladık, çalıştık.
Yani
Tabii ki bu şirketimizi kapatma olayları biraz sıkıntıya soksa da ama sonuçta dediğim gibi girişimden yana problemimiz yok.
evet. Yani ileriye bakarak daha çok sıkıntı verecek durumları yaşamamak için sektörden kendi isteğimizle geri çekildik biz.
Evet.
Bunu yaparken elimizde iki tane karavan olmasını istedik. Şu anda iki tane karavanımız var. O biri daha ufak bir model.
Biri daha ufak bir model. O bizim ilk tasarladığımız model. Fotoğraflarını ben eklerim videoya. Biz hani bu konuları anlatırken arkaya ben flashback tarzında eski fotoğraflarımızı, videolarımızı, ya bu videoların devamında benim on yedi yaşıma gideceğiz aslında.
Evet.
Babamın işte kırk altı yaşına gideceğiz.
İşte evet.
O bizim genç hallerimizi göreceksiniz.
Bu iş için, bu işe, bu sektöre girmek için, bu karavanı bu hale getirip, bu tasarımı bu hale getirmek için bayağı bir mücadele verdik. Fedakarlıklarda bulunduk. Ben erken emekliliğimi istedim. Kamuda çalışıyordum, memurdum ve işimi seviyordum. Ali kazandığı bir bölümden vazgeçip makina mühendisliği bölümünü seçti. Bu karavanı bu hale getirinceye kadar da bu bizim Art One Plus üç yüz modelimiz.
OnePlus üç yüz modelimiz.
Bununla beraber beş tasarımlanmış modelimiz var bizim.
Aynen. üç, üç tanesinin tasarım tescili var. Şu an hala aktif.
Tescili var. Ve Art Trailer olarak.
Artuç Trailer diye marka tescilimiz de var.
Artı çift şase otomobil motor bisiklet römorkunun patenti bize ait. Yani inece anlatmamızı evet.
Konulara detaylı şekilde ineceğiz. Yani artık video konseptimiz şöyle olacak. Bir konuya girdiğimizde patent nasıl alınır? Ee, tabii ki bunun belli bir süre geçti üzerinden ama biz kendimiz ne, neler yaşadık?
Tabii yasalarda falan değişiklik oldu.
Kendim yazdığımız, işte babamın saatlerce Türk Patent Enstitüsü'nden çıkmadığı zamanları, orada orada edindiği dostlukları, işte benim Konya'daki üniversitemin Teknokent'inde geçirdiğim zamanları, aynen Birol Dağ hocamız bize çok yardımcı oldu.
Ya sağ olsunlar çok bize emek verdiler. Evet, Birol Hoca'yla çok yardımcı oldu.
Ee, aynen.
Patent avukatı Mehmet Bey.
Mesela o videolarda bizim farklı konseptlerimiz olacak.
Evet.
Ee, aynen.
KOSGEB olayımız var.
Şirketi,
KOSGEB'i anlatacağız. De, nasıl destek aldığımızı, bu süreçte neler yaşadığımız. Bu arada patentle ilgili bir şey daha anlatmak istiyorum. Patenti patent şirketine yaptırmadık. Biz kendimiz hazırlayıp patent başvurumuzu tüm başından en sonuna kadar ikimiz hazırladık. Tüm yasal şeyleri hani bir patent şirketiyle çalışmadık. Daha sonra bir patent şirketiyle uluslararası patentle detaylarını daha sonra anlatacağız.
evet, bunun detaylarına da daha sonraki videolarda gireceğiz.
Evet.
Biz tabii ki babam emekli olduğu zaman bu işe girebildik. Çünkü ben üniversiteyi bitirdim. Okulun bitmesi gerekiyor. İşte babamın belli bir çalışması gerek, prim doldurması gerekiyor vesaire.
Çalışması, memurun çalışması yasak.
Babam emekli olduktan sonra bütün emekli ikramiyesini aslında bu işe yatırdı sermaye olarak.
Evet.
Sermayeyi çok idareli kullanmaya çalıştık. Tabii burada da hani acaba devletten bir teşvik alabilir miyiz diye düşünürken bazı referanslarla KOSGEB'in de teşvik verebileceğini öğrendik.
Evet. Evet.
Ve bunun üzerine KOSGEB'e başvuruda bulunduk ve KOSGEB'ten o zamanın parasıyla iki yüz bin T L bandında bir destek, hibe aldık.
Destek aldık. Yani dolara vurduğumuz zaman yaklaşık işte yirmi bin civarında, yirmi bin dolar falandı galiba. on altı bin dolar ikramiye.
O daha fazla da olabilir. yirmi iki bin dolar.
yirmi yirmi iki bin dolar falan civarında bir destek aldık.
Aynen o civarda ve bu teşvik sayesinde biz aslında karavan üretmek için gerekli olan tüm makineleri e,
Evet, yani nakit bir para ödenmedi. Bize biz makineler alıyoruz. KOSGEB e, firmaya makine parasını ödüyor.
tabii. Tabii bunların işte dediğim gibi detaylarını işte e, pro forma faturalarıyla makineler alınması vesaire, bunları hepsini detaylı şekilde anlatacağız.
Evet, daha sonra detaylarını anlatacağız. Bunları anlatacağız. Ee, Günaydın.
Günaydın.
Bugün soğuk bir pazar sabahı Artuç kampından size çekim yapıyoruz. Hava çok soğuk, akşam da çok soğuktu. Ben soğuğu hiç sevmem.
Eks, eksilere falan düştü herhalde.
He?
Eksi derecelerdeydi.
Evet evet, eksi derecelere düştü. Hani eksi üç beşe falan düştü, öyle söyleyeyim. Aracın camları biraz daha açılmış vaziyette. Akşam çektiğim bir de video var benim. Ali belki onu da değerlendirir.
Şu anda saat sabahın dördü. Kardeşim araba tamamen donmuş. Böyle.
Yıldızlar gökyüzünde elle tutulacak gibiydi. Ortam çok soğuktu. Demin de dediğim gibi soğuğu hiç sevmem ama insanın yapısı e, bulunduğu ortama ayak uyduruyor. Şu anda gördüğünüz bu soğuk ortamın içerisinde Ali'nin ve kampın sıcaklığından soğuğu hiç hissetmiyorum. Öyle söyleyeyim. Ee,
Şu an sıcak bir ortam oluştu.
evet.
Ateşten biraz da çekim falan yaptık.
Hareket ettiğimiz için ısınıyoruz.
Ormana doğru. Aynen.
Şimdi kahvaltımızı yapacağız. Çayımızı demledik. Ateşimizi yaktık. Bugün yine çekimlerimiz olacak Ali Bey'le. Daha sonra kampımızı sonlandıracağız.
Evet, evet. Yarın iş olduğu için benim babam tabii emekli.
Yani <laughs> emekliliğin en güzel tarafı bu.
Yarın dinlenecek. <laughs> Ben çalışacağım için. Aynen.
<laughs>
E, o yüzden diğer videolarla devam edelim.
Evet. <laughs>
Allah'tan dökmedim ha.
Allah'tan altı tahta koydum.
Güm diye giderdi.
Gitsin ya. Niye döktün lan sofrayı falan. <laughs>
beş yıl önce biz.
Hepsi değil mi biraz?
Tekrardan merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Bugün videomuzun konusu ve içeriğini şöyle sunmaya karar verdik. Dün cumartesi günü kampımıza başladık. Bir başlangıç videosu çektik. Yemeğimizi yedik. Hangi içerikte kanalımızın gideceği güzergahı belirledik. Bugün de şöyle bir video çekmeye karar verdik.
Burada buraya gelip bu kampı yapabilmemize kolaylık sağlayan kendi tasarımımız olan, en son tasarımımız olan karavanımızı tanıtıp bu karavanı özelliklerini, neler yaptığımızı, neler düşündüğümüzü, nereye kadar getirildiğimizi anlatmaya çalışacağız.
Evet, geçmişe yönelik yine videolar da ekleyeceğiz.
Ee,
Çeki demiri, çeki oku, alt şasesi, yalıtımı, bunlarla ilgili videoya ekstralar da ekleyeceğiz. Şu an öncelikle karavanın teknik yapısıyla ilgili dört yanındaki destek ayakları, işte içerisindeki sineklikleri, donanımıyla ilgili sizlere bilgi vereceğiz.
evet. Yani donanımını anlatacağız kısacası. Bunu yapma amacımız karavanı satma ya da işte pazarlama gibi bir derdimiz yok. Biz o sayfayı kapattık. Sadece bunu çekme amacımız şu. Bu karavandaki teknik özellikleri ve kullandığımız malzemeleri neden yaptığımızı ve bu malzemelerin özellikleri ne gibi kolaylıklar sağladığı, bunlara değinmek istiyoruz.
Evet, hatta yani bir karavan almak isteyen birisi de hani bu anlattığımız detaylara bakıp karşılaştırma yapabilir.
Evet.
Çünkü hani önemli noktalar var.
Var.
Üzerinde hani geri müşterilerimizin geri dönüşleri de var. Üzerine taktığımız bir ürünün daha iyisini yapabilmek için kendi çalışmalarımız var.
Evet.
Tabii bunu hani bir karavan satın almak isteyen birisi zamanın tamamını buna harcayamaz. Biz buna zamanımızı harcadık.
Evet.
Ee, ve bununla ilgili de size aslında bilgilendirme videosu tarzında e, aynen.
Bir video çekmeye karar verdim. Bu karavandan önceki yaptığımız tasarımlar ve bu karavanda yaptığımız, yapmak için hazırlandığımız süre içerisinde yaklaşık bizim beş yıllık bir süremiz oldu. Bu sürenin beş yıl olmasının sebebi benim emekliliğimi beklemem, Ali'nin de okulundan mezun olma durumuydu. Bu sürede de malzemeleri tanıma, hangi malzemelerin bir karavan için güvenli ve sağlam olduğuna karar verme gibi hani bir malzeme bilgisi arayışına girdik. Tedarikçilerle ilişkilerimiz oldu, tanıştık.
Evet. Teoride hani ben üniversitede ok makine mühendisiyim ben.
Evet.
E, teoride bildiğiniz şeyler aslında pratiğe döküldüğünde çok farklı bir hale alabiliyor.
Çok farklı olabiliyor.
Ben bu işe ilk başladığımda bir vida atamıyordum. Babam çok <laughs> birebir şahit olan kişi.
Ben
Ama bu beş yılın sonunda, diğer beş yılın sonunda, yani bizim hazırlık sürecimizin beş yılının, diğer üretim sürecinin beş yılın sonunda karavanın altına inip tattığım bile oldu yani.
ya burada bir de şu var.
Hani
Şimdi Ali benim oğlum. Ali ile biz bu işe başlamadan önce ustalık kısmında ben, tekne kısmında Ali'nin olacağını düşünmüştüm ki şöyle bir şeyim vardı. Ali'nin ödevlerine falan yardım ederdim. Bir kabiliyeti biraz daha küçük oğluma göre daha yeteneksiz olarak görürdüm. Ama şimdi geldiğimiz noktada hani bunun bir önyargı olduğunu düşünüyorum. Çünkü insanlara fırsat verildiğinde hani mütevazi bir olmaya çalışacağım. Neler yapabildiklerini görüyorsunuz. Dilerseniz Ali en son ürettiğimiz karavanın tanıtımını yapsın. Donanım ve teknik bilgi versin size.
evet. Artman Plus üç yüz modelimiz yedi yüz elli kilo altı O bir belgeli bir karavan. Karayollarına uygun bir karavan. En temel özelliği sağlam bir şase ve iskelet yapısına sahip olması. Sağlam bir şase ve iskelet yapısına sahip olması vesilesiyle üzerine Araçüstü çadır, güneş paneli, yan tente gibi ekipmanları çok rahat entegre edebiliyorsunuz. yedi yüz elli kilo Alko frensiz dingil kullanıyor. Ee, Alko dingile dört çarpı dört arabalarla kullanılabilmesi için offroad lastikler takabiliyorsunuz. Ee, yerden yüksek olması da tabii ki bu lastikleri takabilmeniz için en büyük artı. İki tane yan cam, arkada tek pistonlu camı bulunuyor. Bunlar temperli cam. Tabii ki siz sorabilirsiniz bunda neden plexi cam kullanılmadı diye. Tabii ki bu ekonomik bir model olduğu için her insanın alabileceği tarzda düşünmeniz gerekiyor. Tabii ki çok daha premium ürünler var ama biz düşük bütçeli, düşük güçteki arabaların çekebileceği tarzda tasarım yapmak istedik. O yüzden de bazı şeylerde birazcık minimumda tutmaya çalıştık maliyeti. dört tane yanında destek ayağı var. Bu destek ayakları ağırlığı dört eşit parçaya bölüyor. Direkt şaseye bağlı civatayla. Yani karavanı bir yere sabitlediğinizde, içerisinde hareket ettiğinizde herhangi bir oynama, sağa sola eğilme gibi bir şey söz konusu değil. Araçüstü çadırımız iki artı bir kişilik. Tabii şu an elimizde iki artı bir olduğu için bu şekilde ama bu iskelet yapısına üç artı bir, dört artı bir şeklinde daha büyük çadırlar ekleyebiliyoruz. İskelet yapımız buna müsait. Bu çadırın özelliği termal ve su geçirmez olması. İçerisinde beş santimlik bir sünger var. Tabii bu karavanımızı en öne çıkaran özelliklerinden birisi de. Çünkü karavanın içerisinde iki artı bir kişi yatabiliyor. Üzerinde de iki artı bir kişi olduğu zaman dört ebeveyn iki çocuk şu an bu karavanda çok rahat bir şekilde seyahate çıkabilir. Altında bir soyma kabini mevcut. Bu soyma kabinin içerisinde tuvalet koyabiliyoruz. Üstümüzü değiştirebiliyoruz. Ya da dışarıda duran fazlalık olan malzemelerimizi koyup daha düzgün, nizami bir şekilde getirebiliyoruz. Profilden bir merdiveni var. Kapı koyabileceğiniz bir alan burada mevcut. Bu bahsettiğimiz dört artı iki kişi de iki ayrı aile olarak düşünebilirsiniz. Hani mahremiyet konusunda söylüyorum. Aynı odanın içerisinde değil, sonuçta iki ayrı kabinde kalmış oluyorlar. Bu sayede arkadaşlarınızla, akrabalarınızla, ailenizle çok daha rahat bir şekilde geceyi geçirebiliyorsunuz. Ön tarafımızda çeki okumuz mevcut. Bu çeki oku üç milim profilden yapılma daldırma galvaniz. Alt şasisi de birbirine bağlı zift kaplı komple. Burada Alko kaplinimiz mevcut. yedi pinli soketimiz mevcut. Jockey ayağımız mevcut. Bunların hepsi marka ürünlerdir. Yani Avrupa standartlarında ürünlerdir. Kilitli ön kutumuz var. Ön kutunun içerisine Webasto'nun mazot deposu, tüp sularınızı koyabiliyorsunuz. Kapasitesi bayağı büyük bir kutu. Ön tarafa geçip tentemizi anlatalım. Tentemiz üç metreye iki metre bir tente. Ee, üzerinde su geçirmez bir brandası var. Sağ ve sollarında yere sabitlemek için kancaları var. Tentenin aslında en büyük özelliği şu an bu karavanda yok ama eklenilebiliyor. Ee, odaya çevrilebiliyor bu alan komple. Sağ köşeye bir soba koyup içerisine e, bütün ekipmanlarınızı yerleştirip karda kışta bile kalabiliyorsunuz. Karavanımızın dış aydınlatma sistemi mevcut. Burada karavanın yüksekliği biraz fazla olduğu için yerden yüksekliği bir basamak mevcut. Şu şekilde basıp içerisine girebiliyorsunuz. Kapımız Kavak kontradan içi dışı kompozit malzeme. Aynı şekilde karavanımızın dış malzemesi de alüminyum kompozittir. Karavanda şöyle bir tasarım uyguladık biz. Dış üst alüminyum kompoziti tek parça, yanları da birer parça olmak üzere üç parçadan oluşuyor. Bu üç parçada şöyle bir özelliği var. İki yerden birleşimi var. Bu da karavanın suya, kara dayanıklı olduğu anlamına geliyor. Su geçirmez olduğu anlamına geliyor. Bu birleşim yerlerini de biz kauçukla kapatıyoruz. Kauçuk sayesinde de aslında görüntüyü biraz toparlamış oluyor, dış görüntüsünü. E, dış malzemesini anlatırken biraz daha detay inmek istedim. Bu kompozit malzeme tabak halinde altı metre olarak üretiliyor. Biz de bu altı metreyi nasıl değerlendirelim dedik. Tek parça yapalım tavanı diye düşündük. C N C router'ı altı metrelik kompozite yatırıp kanallar açtık ve bu kanallar sayesinde tek parça halinde karavanın üzerine alüminyum kompoziti oturtturduk. Arkadan öne kadar tek parça, gördüğünüz gibi kıvrımları. Bu sayede dediğim gibi su yalıtımı üst seviyeye çıkıyor. Onun dışında içerisinde taş yünü yalıtımı var. Bu taş yünü yalıtımda da eksi derecelerde bile aslında kendi nefesinizle içeride ısınma sağlayabiliyorsunuz. Tabii ki tuluma ihtiyacınız var. Ama bir ısıtıcı olmadan da geceyi kotarabiliyorsunuz. Dodiklerimiz, çamurluklarımız on üç inç janta göre ayarlanmış ama dediğim gibi offroad araçlar için uygulanan dört gijonlu lastikleri de takabiliyorsunuz. Burada dış kapıda bir sinekliğimiz mevcut. Bu sineklik sayesinde kapı açıkken yazın, kışın içeriye sinek girmemesini sağlıyoruz. Burada bir kapı contamız var su geçirmemesi için. İsterseniz içerisine geçip içerisinden devam edelim. Karavanımızın içerisindeyiz şu an. Burada mobilyamızı göstermek istiyorum öncelikle size. Tamamı kavak kontradan imal edilmiş. Bunu biz kendimiz tasarladık. C N C router'da kendimiz kesip montajlayıp boyadık. Daha önceki modellerimizde L şeklinde geliyordu ama daha hafif olması amacıyla, daha kullanışlı olması amacıyla bu hale getirdik. Önceki görüntüleri sizlere göstereceğim videoda. Burada içerisinde saklama alanları var. Bu dolapları da kendimiz özel yaptık. Kendi karavanımız olduğu için. Tabii müşteri özelde çalıştığımız zamanlar oldu. Onun dışında burada bir saklama alanımız var. Gördüğünüz gibi burada elektrik tesisatı mevcut. Bu alana güneş paneli ekleyerek tamamını güneş paneliyle de çalıştırabiliyorsunuz. Şu an sadece dışarıdan elektrik alıp çalışabiliyor. Ki üç dört tane prizimiz mevcut. Hepsi iki yüz yirmide çalışıyor. Burada ayrıyetten bir dolabımız var. Dolabın içerisinde şöyle göstereyim, biraz hani doğal olsun. İçerisinde ne oldu? üç tane ledimiz var tavanda. Ee, burada bir L koltuğumuz mevcut. Bu L koltuk şu şekilde altında saklama alanları var. Altındaki profillerle yatak haline geliyor. Şu şekilde kaldırıp koyduğumuzda iki artı bir kişilik yatak oldu şu an. Şöyle kaldıralım. Kurulumu ve toplanması çok basit. Duvarlarımızda P V C lambiri kaplı. Bu lambiri hani neden lambiri kullanıyorsunuz diye sorabilirsiniz. Lambiri şöyle daha ucuz, daha hafif ahşap lambirilere göre kaplama olarak. Genelde C T P levhadan olduğu için karavanlar buna ihtiyaç duymuyorlar ama bizim kompozit olduğu için mecburiyetten bunu kullanmak zorundayız. Onun dışında burada da bir saklama alanımız var. Bunun altında. Tüm camlarımızda, şuradaki camdan göstereyim. Tüm camlarımızda perde ve sineklik mevcut. Şöyle bakabilirsiniz. Arka camım, camımız bahsettiğim gibi pistonlu cam. Şu şekilde açılabiliyor. Bu da yağmurda içerisinde, içerisinde yağmur girmeden oturabilmenizi sağlıyor. Yine burada da kendimize özel yaptığımız bir dolap mevcut. Terflor kaplı zemin. Altı yine kavak kontra kaplı. Aslında kavak kontra kullanmamızdaki temel amaç yine aynı konuya geliyoruz. Karavanın hafif olması ve dayanıklı olması. Sunta, M D F tarzı ürünler karavanda kesinlikle kullanılmamalı. Çekme karavanlardan bahsediyorum. Su aldığında çok kısa sürede yıpranıp çok kısa zamanda malzeme dağılıyor ve hem de çok ağır malzemeler. Tabii kavak kontrada daha maliyetli bir malzeme aslında onlara göre. O yüzden biraz daha M D F sunta tercih ediliyor ama biz tamamen kavak kontra tercih ettik. Burada da bir saklama alanımız var. Buraya biz şimdi tabii şu an tulumlarımızı ve ocağımızı koyduk ama buraya Webasto koyuluyor. Şurada Webasto'nun kontrol cihazı oluyor. Bunların da fotoğraflarını ekleyeceğim. Mobilyada bu alana dolabı koyuyoruz. Bizim düşündüğümüz şey bu. Tabii biz bunları zamanla yapacağız artık. Sırayla artık hepsine devam edeceğiz. Bu alt tarafa da tuvalet geliyor normalde. Buradan perde şeklinde bir sistem yapıp burayı tuvalet haline getirebiliyoruz. Ama biz araçüstü çadırın kabininde kullanıyoruz tuvaleti. Yani buraya ihtiyaç duymuyoruz. Buraya daha çok gündelik malzemelerimizi yerleştiriyoruz. Ve olmazsa olmaz yangın tüpü arkadaşlar, hepiniz karavanınızda kesinlikle yangın tüpü bulundurmalısınız. Çünkü hem ormanın içerisindeyiz. Yani Allah göstermesin herhangi bir yangında müdahale etmek adına yangın söndürme tüplerinizi yanınızdan sakın ayırmayın.
Bu haftaki karavan kampımızın sonuna geldik. İzlediğiniz ve zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederiz.
YouTube kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.